Sayın seyirciler, İstanbul'da tam kapanmanın ilk pazar gününde sessizlik hakim. İşte İstanbul'dan tam kapanma manzaraları.
Sokaklar boş, manzara ıssız. Tam kapanmanın ilk pazarında İstanbul yine sessiz. 16 milyon nüfusuyla İstanbul en riskli şehirler arasında. Kontrollü normalde vaka sayıları artmaya devam etti. Tırmanışın nedeni ise kısıtlamaya rağmen hafta sonları ortaya çıkan bu manzaraydı. Tam kapanmayla o kalabalıktan eser kalmadı. Meydanlardaki insan yoğunluğu gitti. Ayasofya ve çevresinde yalnızca turistler vardı. Sultanahmet Meydanı Ramazan coşkusundan yine mahrum kaldı.
Ramazan-ı Şerif'in İstanbul'daki sembollerinden aslında Sultanahmet Meydanı ve çevresi. İşte buralar geçtiğimiz yıllarda tıklım tıklım olurdu. İnsan kaynardı ancak tam kapanmayla birlikte buralar ıssızlaştı ve burada sadece Ayasofya'yı ziyaret etmek isteyen turistler var.
Şu an ortamı görüyorsunuz. Çok sakin. Sadece yabancı turistlerin geldiği bir dönemdeyiz. Biraz üzgünlük var ama diğer yanda da yapacak bir şeyin olmadığını düşündüğümüz için.
Keşke işte canlı olsaydı, Ramazan'ın eski hali Sultanahmet'te olsaydı ama bu sene böyle.
Boş kalan İstanbul'un keyfini turistler çıkardı. Sakinlikten memnun olan da vardı, kalabalığı özleyen de.
İstanbul'u tanımak için büyük bir fırsat ama her yerin kapalı olması bir hayal kırıklığı. Bu bizim için üzücü.
And empty museums.
Boş müzeler, boş caddeler, her yer kapalı.
Everything is closed.
Ekipler tam kapanmanın ilk pazar mesaisindeydi. Bu kez daha sıkıydı denetimler. Polis dışarıdakilere izin belgesi sordu, maske kontrolü yaptı.
İstanbul'un gerçekten çok güzel bir manzarasıyla karşı karşıyayız. Tam karşımızda Kız Kulesi ve işte Salacak sahilindeyiz. Ekipler Salacak sahilinde de görev başında burada turistleri, Türk vatandaşlarını tek tek durduruyor ve gerekli kurallara uyması konusunda vatandaşları, turistleri uyarıyor.
Trafikteki denetimler de sürdü. Özel araçlar, otobüsler, taksiler kontrol noktalarında hepsi durduruldu.
Merhabalar, iyi günler. Var mıydı izin belgeniz? Var, evet. Görebilir miyim? Ne diyeceksiniz efendim? Trafikteki denetimler çok arttı.
Pandemi döneminde bu sıkıntıyı gidermek için en iyi çözüm.